Evet çocuklar, defterlerinizi çıkartın bakayım. Yazı yazdıracağım size şimdi. Evet, defterleri çıkartalım. Dürüm artı minibüs eşittir dürümbüs. Dürüm artı minib... Ha, ha yardım edin lan. Ç- çocuklar panik. Gelin lan, gelin. Gelin. Gelin lan. Gelin. Aa, yardım edin. Ben varken kimse bir şey yapamaz. Gelin lan, teker teker gelin. Şak. Şak. Al sana. Al sana. Geber, geber git. Ne oldu lan? Ağlamayacaksınız oğlum. Ağlamayacaksınız. Hepsini benim. Olmuyor musunuz? Şak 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 şak. Aa, sen ya düşüyorum. Oh my god. Düşüyorum. İyi, iyi değilim. Oğlum çocuk lan. Çocuk nasıl dayak yedi lan? Benden kaçabileceğini mi sandın? Yanlış düşünmüşsün. Gel lan buraya. Ağzını burnunu kırdım. Gel lan buraya. Gebertmeye geliyorum seni. Bağışla beni. Ne olur. Ne olur gebermek istemiyorum. Benim çocuğum var. O zaman niye saldırıyorsun lan gerizekalı? Neyse. Geberin gidin. <laughs> Evet çocuklar, defterlerinizi çıkartın bakayım. Yazdıklarımı yazın. Dürüm artı minibüs eşittir dürümbüs. Dürüm artı minibüs eşittir mindürüs. Ah, ah, çocuklar yere yatın çocuklar. Hocam yardım edecek bir şey. Birisi yok mu bir şey? Ben varım. Ben varken kim oluyorlar da bize sataşıyorlar. Gel buraya. <laughs> Diğer silahımın olduğunu unutuyorsun galiba. Akılsız. Boşuna size beyinsiz demiyorlar ya. Gebermek ister misin? Oğlum duasını etmedi bile ya. Neyse. Şunu dua bakayım.
Amin. Mahmut, ben senin kafana tükürem. Nasıl bir şey? Senin ben kafana tükürem. Sus lan. Ben ancak onun kafasına tükürebilirim. Sen de geber git. Sen de geber git. Kocan da gelse onu da geberteceğim lan. Sen de geber. O, ama ben burada bir şey anlamıyorum. Beyler, çocuk var ya, çok beyinsiz bir şey. Ne, neyse. Polis gelmeden biz buradan kaçalım ha. Şunu alsak mı lan? Sen, sen yaşıyorsun. Sen, sen yaşıyorsun. Yaşıyor mu? Neyse, yaşamazsın. Bir tane de koyayım.